Mükemmel biten mükemmel bir plan.
Angelo?
Angelo! Angelo!
İşte oldu. Kimse Joe annenin kum kabını temizlemediğine göre.
Bu hiç de iyi görünmüyor.
Bugünden itibaren herkes sırayla yapacak. Kedinin arkasını toplayacaksınız.
Hey, listede senin veya annemin adı niye yok?
Tanrı aşkına bunu neden yapayım? Oh, annen ve ben bu kediyi sizin bakmanız şartıyla almaya karar vermiştik.
Ama en büyük Elena. Önce o yapmalı.
Üzgünüm Angelo. Listenin başındaki sensin ve her hafta değiştireceğiz.
Bu çok iğrenç. O kum kabını asla temizlemem. Ne şimdi ne de yarın. Kum kabı.
İşte bu hayatım. İşini burada hallet.
Vay canına. Strateji 1. Kediye gitmesi gereken yeri öğret ve kum kabı sorunu çözülsün. <laughs> Tavan arasında Peter'ın eski lazımlığını buldum.
Aa, umursadığımdan değil. Ama ne yapıyorsun acaba?
Joe Mama'yı tuvalete tek başına gidebilmesi için eğitiyorum.
Üf, sana garip olduğunu söyleyen oldu mu hiç ha?
Aslında evet. Ağlarla başlayayım mı?
Hayır hayır, durum anlaşıldı. Peki, umarım arkama yaslanıp bu kedi katilini izlememin sakıncası yoktur.
Bir hayvanı eğitmek için duyarlılık gerekir ve sertlik.
Sifonu çekmeyi unutmamasını da söyle ve silmeyi de.
Bir büyük annenin kedisi yapabiliyorsa Joe Mama da yapar.
Aa.
Kediler erkek kardeş gibidir. Oyunla öğrenmeyi tercih ederler. <gasps> Oo, Joe Mama. Gel pisi pisi. Hadi. Oo.
Pekala, şimdi eğitimin bir sonraki aşamasına geçelim. Koltuğa otur. Evet Joe Mama. Aynada kendine bakmayı kes. Tıpkı Elena'ya benziyorsun. Bence dur. Hayır. Tuvalet kağıdına değil. Hayır dur. Joe Mama. Hayır dur. Joe Mama.
Tanrı aşkına bu curcuna da ne böyle?
Joe Mama'ya tuvalet kullanmayı öğretiyorum.
Ha, çok zekice evlat. Kum kabını değiştirmekten kurtulma çabaları ha? Ama anneni bu işe karıştırma.
Çok fena. Kırmızı alarm durumu var. Böyle bir durumda bir anneyi ancak bir şey sakinleştirebilir.
Aa, al bakalım. Cici kedi geçti, geçti.
Dediğim gibi kediler ve erkek kardeşler birbirine benzer. Büyük karmaşalara neden olsalar da annelerinin içini çabucak eritebilirler.
Kum kabını temizleme sırası sende, öyle değil mi Angelo?
Merak etme anne, her şey kontrol altında. Yemek saatine kadar halletmiş olurum.
İyi edersin, yoksa yıl sonuna kadar kum kabını sen temizlersin.
Bu acil bir durum ve acil durumlarda uzmanlar gerekir. Sherwood, Lola. Strateji 2. Süper süpürge 3000. Peter dostum, annemi mutlu etmek için birkaç saatliğine pedal çevirmeye ne dersin acaba?
Olur.
Harika. Yani tek yapmam gereken bisikletini almak.
Tamam.
Burayı imzala. Ve burayı. Bunu da. Mükemmel.
Çocuklar çalışırken biraz kitap okuyalım. Çok eğleniriz. Endişelenme, hiçbir sorun çıkmayacak.
Bisikletime ne yapacaklar? Hiçbir şey yapmayacaklar. Canı hiç yanmayacak.
Spatula.
Spatula.
Çorba kaşığı.
Çorba kaşığı.
Plastik tırmık.
Plastik tırmık.
İp.
İp. İşte bitti. Ta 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 ta. Süper süpürge 3000.
Ha?
Evet. Kum kabını temizlemekten kurtulmak istiyorsanız tek ihtiyacınız hayal gücü ve pedal çevirmeyi seven bir kardeş. Buradaki işimiz bitti.
Aa!
Angelo! Aa, al şunu! Her yer kaka gene! Ayakkabımda bile var. Ah!
Evet, haklıydım. Kediler ve kardeşler birbirine benzer. Harika bir icatla 5 dakikadan fazla ilgilenmelerini sağlayamazsınız. Mükemmel biten mükemmel bir plan.